Bu arada arkadaşlar şaka maka şu depresyon olayı niye böyle ya? Şu mevsimde neden böyle arkadaşlar? Neden birçoğumuz depresifiz? Yani bakın bir şey diyeyim mi size? Yayın başlayınca şey yapacaktım böyle. Dur bakayım dert yanayım falan. Yok yok yok. Şunu fark ettim ama. Biraz böyle düşünüyorsan, biraz böyle kafası çalışan biriysen ne olursan ol. Türkiye'de ya da yurt dışına. Çünkü e, dedim ya, Amerika'da olup da depresyondayım diyen arkadaşlar da var. Hiçbir bok değişmiyor ki. Sanırım dünya boka gidiyor. Biraz kafan çalışıyorsa depresif oluyorsun ya. Biraz kendimi tokatlamam lazım. E diyorum ya, benim böyle hani en azından etrafımda beni seven insanlar var. O bayağı bir artı sağlıyor. Mesela size şey oluyor mu arkadaşlar? Böyle bir sene önce veya aylar önce yaşadığınız bir olay aklınıza geliyor ve rage geçiriyorsunuz. Ama bildiğin rage yani. Böyle öfkeden elin ayağın titriyor. Yaşıyor musunuz bunu? Yaşıyor musunuz? Çok ilginç değil mi ya? İşte böyle. Şimdi diyeceksin seninle de, var ya öyle bir şey oluyor ki bak. Mesela benim niye kafam bozuk? Şu pilotu aslında çekecektik, bir türlü olamadı. Şeye ben çok darlanıyorum. Bak Beyaz Hap'ta da bunu yaşadım. Yani benim konumumda olan birisi neden film çekemedi? Ya da neden böyle bir film çekemedi? De, Max böyle işte ne bileyim tek mekanda geçen falan amatör filmler çekiliyor. Çünkü gerçekten bu iş şey işi, biliyor musunuz? Yani pes etme noktasına geliyorsun. Pes etmeyeceğim ulan diyorsun. Devam ediyorsun, ittiriyorsun, ittiriyorsun, ittiriyorsun abi. Şimdi öyleyiz. Pilot bölümü çekeceğiz. Umarım çekebiliriz. Sürekli yavaşlıyor, aksaklıklar çıkıyor. İnsanın gerçekten morali bozuluyor. Ama ondan sonra kendi kendine diyorsun ki başka bir şey daha yaşarsan moralini bozacak. Bunu unutursun. Ve genelde de öyle oluyor. Ve öyle bir noktadayım ki arkadaşlar. Ufak tefek şeyler artık, yani şu noktadayım, bilmiyorum siz o noktaya geldiniz mi? Yani iyi bir şey mi bu, kötü, kötü bir şey mi bilmiyorum. Artık diyorsun ki şuna sinirlenecek vaktim yok. Buna sinirlenemem. Yani dönerciden bir et bir tavuk döner alıyorsun. Parasını da veriyorsun. Ondan sonra yakında da değil yani. Uzakta bir yerde çıkıp da gitmen gerek. Böyle on dakika on beş dakika yürümen gerek. Ondan sonra açıyorsun, ikisi de tavuk çıkıyor. Ama ondan sonra diyorsun ki bu, bu tür şeyler artık sinirlenemem yani. Artık ona vaktim yok öyle şeylere. Geçen şey oldu mesela arkadaşlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İzmircon, e, İzmircon davet etmişti beni. Ondan sonra davetlerini iptal ettiler. Sebep şu, çok ilginç biliyor musunuz? Söyleşi yapalım dediler. Şimdiye kadar da yani söyleşiler hiçbir zaman verimli olmadı. Ben birkaç kere denedim bunu. Orada takılan insanlar gelecekler işte. Bir kere mesela şey olmuştu ama o şey değildi. Bu başka bir organizasyondu.
İnsanlar ayakta falan duruyordu. Ben orada kendi başıma konuşuyorum. Önümde üç kişiyle falan. Yani hiç verimli olmuyor söyleşi dediğimiz olay. Ondan sonra tabii saçma sapan işte klasik Türkiye'ye neden geldim? Böyle konuyla alakasız şeyler soruluyor. Yani söyleşi olayı hiç verimli olamıyor artık. Neyse o sebepten dolayı dedim ki yani söyleşi ben yapmıyorum bu aralar. Ama dedim gelirim. Ee, hani ben çünkü seviyorum o ortamı. Yerde kaplamayacağım. Yani şey yaparım, fotoğraf çektiririm insanlarla. Ondan sonra şey yaparım. İşte ben de geldim. Ondan sonra bu kutu oyunu oynayan arkadaşlara falan bakarım böyle. Ondan sonra ben şeyi de seviyorum mesela. Cosplay etkinliğini seviyorum mesela. Cosplay etkinliğini seyrederim. Hatta ben şey dedim. Daha önce jürilik de yaptım dedim. Sunuculuk da yapacaktım. Hydra. Hydra'da yapacaktım. Ama Covid'den dolayı Hydra iptal oldu komple. Sunuculuk yapamadık. Hatta ilan falan vermişti Hydra sağ olsun. Ya dedim her şeyi yaparım. Benim için hiç sıkıntı yok. Çünkü ben seviyorum bu ortamları. Para da istemiyorum. Onlar da mesela Hydra da sormuştu. Dediler abi bizim çok fazla bir bütçemiz yok. Sizin bütçeniz nedir? Dedim ben hani İzmir'de olduğunuz için hiçbir şey istemiyorum. Başka bir şehirde olsaydınız sadece yol parası. Eğer kalacaksam sadece bir de kalma. O kadar yani. Hatta böyle birinde kalacaksam çünkü onu da yaptık. Mesela bir F R P kanalı vardı. E, yolu karşıladılar. Şey yaptım. E, o beni davet eden arkadaşın evinde kaldım mesela. Yemeği de karşıladılar. Dürüm mürüm yedik. Güzel oldu. Güzel bir etkinlikti. Çok güzel insanlarla tanıştım. Ben bu tür nerd şeyleri seviyorum yani. Hani üstüne çok fazla... Ben mesela o arkadaşlara, o F R P grubu. Neydi? F R P oynuyoruzdu galiba. Mesela o arkadaşlarla tanıştım. Şimdi tekrardan gidecek olsam e, şey yaparım yani. Vaktim olsa özellikle konuşurum. Giderim yanlarına, muhabbet ederiz. Bir daha da şey demem yani işte yol paramı verin falan. Yani özel bir şey yapmadıkları sürece tabii. Özel bir ne bileyim program vesaire yapmadıkları sürece. Gelirim konuşuruz yani. Bu tür şeyleri seviyorum ben. Özellikle böyle cosplay etkinlikleri. Be- benim İzmircon mesela cosplay değil çok fazla. Onlar daha çok kutu oyunu öncelikli. Cosplay ikinci plandaydı benim bildiğim kadarıyla. Neyse abi ondan sonra işte cevap verdiler. Kusura bakmayın dediler. Davetiyemiz yok. Ciddiyim bak, yer yok. Yer yok muhabbeti yaptılar yani. Sadece şey yapanlara işte söyleşi söyleşi yapmayacaksınız yer yok dediler. Davetiyemiz yok dediler. Şimdi şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Adamlar hakkı, haklı. Adamın babasının malı. E eyvallah tamam. Ya diyorum ya bu mesela onlardan bir tanesi. Adam tak diye. Ve benim aslında gitmek istedim. Ben bu tür organizasyonları diyorum ya severim. Sevdiğim şeyler. Tak diye adamlar yer yok dediler bana. <laughs> Şimdi gene aynısını yaşadım. Dedim ki abi buna buna kızacak benim vaktim yok ya. Buna sinirlenecek, kızacak vaktim yok. Ama güzel bir tartışma konusu. Güzel bir muhabbet konusu bence. Çünkü mesela eskiden işte e, herkese açıktı ya bizim sosyal medya hesapları, YouTube yorumları vesaireler.
O zamanlar şey falan diyorlardı. Sen kendini ne sanıyorsun? Ciddiyim bak. Mesela bak şu an Hacettepe birkaç sene önce gene böyle söyleşi panel mi öyle bir şeye çağırdılar. Yanlış hatırlamıyorsam. E dedim tamam yolu karşılayın geleyim. Yolu karşılayamayız dedi adamlar. Dedim siz hayırdır. Bunu söylediğim zaman da o zaman işte herkese açıktı şeyler, sosyal medya muhabbeti. Kanallarım yani hemen şey yazdılar. Sen kendini ne sanıyorsun falan. Ciddi misin? Öyle mi kanka? Yani sen birini çağıracaksın ve diyeceksin ki yol paranı kendin ver amına koyayım. Böyle diyeceksin adama. Dünyada var mı böyle bir şey? Dünyada var mı? Sen kendini ne sanıyorsun işte kaç tane ta- Oğlum bin tane takip, on tane takipçisi olsun adamın. Sen bir adamı bu şekilde bir şeye çağırıyorsun, yolunu vermem diyorsun adama. Böyle bir şey var mı? Ve anlayamadığım olay da işte şunu yazan adam, yani işte sen kendini ne sanıyorsun yazan adam tarrak kafalı. Peki sen niye beni takip ediyorsun? Benim anlayamadığım sihirli olaylardan bir tanesi o. Gerçekten sihirli bir olay yani. Bak bizim tablet reisi aslında realde çok güzel bir insan. Ben onunla e, özelden hep konuşuyorum. E, mesela birisi için bir, bir şey lazım oluyor, hemen yapıyor yani. Ondan sonra başka bir şey lazım oluyor, hemen yapıyor. Şu kişi için video çeker misin diyorum, hemen çekiyor atıyor bana. E, gerçekten hani özelden tanısanız yardımsever bir insan. İçi, içi gerçekten iyi bir insan yani. Mesela o çocuğu sürekli zorbalıyorlar. Garip garip grup şeyler yapıyor diye. E, instalar şeyler çekiyor diye. TikTok'lar çekiyor diye. Mesela ben bunu da anlayamıyorum. Abi niye sürekli takip ediyorsun zorbalayacaksan? Ya etme. <laughs> Anlamıyorum ki bunu. Neyse abi. Ne ise tabii ki herkes istediğini yapmakta özgür. İstersen sen on milyon takipçisi olan adama geleceksen gel yol paranı da vermem diyebilirsin. Organizasyon sana ait yani. Ama benim anlayamadığım şu. Şimdi ben bu tür şeylerden para istemiyorum ki. E, İzmir'de olduğu için cebinden yol parası, yemek parası, kalma parası, masraf da çıkmayacak. Sen sadece şunu yapacaksın. Mesela ben şeye girdiğim zaman, convention'a geldiğim zaman gir diyeceksin. E ben orada koltuk falan da kaplamıyorum. Dolayısıyla benim girmem sana zarar da getirmiyor. Dolayısıyla olay şu değil midir aslında? Ben oraya gideceğim zaman ve arkadaşlar ben buraya gidiyorum dediğim zaman, İzmir Con'a mesela gidiyorum dediğim zaman iki kişi bile gelse gene de kârda değil misin? Aslında bir kişi bile gelse kârdasın. Çünkü diyorum ya kimsenin yerini kaplamıyorum ki ben. O yüzden anlamıyorum. Yani mesela abi bu işi hepimiz yaptık. Bak Jaho o tişörtleri, o takıları makıları bilmem neleri kaç kişiye yolladı. Bana yolladı şey ve şey kesinlikle şey şartı yok. İşte story atacaksın bilmem ne. Hayır, kesinlikle yolluyor. Hediye olarak yolluyor sadece. Al diyor. Hani story atmak bana kalmış. Ben de tabii ki ayıp olmasın diye tanıtımı yapıyorum sağ olsun. Yani biz de mesela şey yaptık arkadaşlar. Şu beyaz hapı mesela dijital kopyasını birçok kişiye verdik. Yani ün, ünlülere zaten verdik. O ayrı. İşte takipçisi olanlara zaten verdik. Ama onun haricinde en ufak yardımda bulunan insanlara bile yolladık. Yani mesela bana değil benim sevdiğim YouTuber başka bir arkadaşa böyle yardımcı olmuş İnsan, kişilere falan. Hani sen benim arkadaşıma yardım ettin falan diye bile yolladık. Bir sürü kişiye yolladık. Çünkü şu değil midir yani? O adam normalde zaten para verip almayacak onu. Alsa da fark etmez. E bu adamın beş tane takipçisi olsun. O adama yolladığın için iki kişi almış olsun abi. Gene kârda değil misin? Ben anlamıyorum bu işi gerçekten. Yani bunu şeyde falan çok konuşmadım. Instagram'da falan çok konuşmadım. Dile getirmedim. Şu an bile çünkü koşacak. Ekşiye falan koşacaklar. Kendini ne sanıyorsun sen? Kendini... Olayın mantığını ben anlamaya çalışıyorum. Başka bir sebep varsa söyleyeyim, başka bir sebep var diye. <laughs> Başka bir sebep varsa söyleyin yani. Olayın ben mantığını anlamaya çalışıyorum. Hani sen kendini ünlü mü san... Abi sikmişim senin tafranı. Bak ne diyorum sana, beş tane takipçim bile olsa ve sen geldin diye iki kişi bile gelse o bir kârdır değil midir abi? Anlamıyorum işte, bunu anlamıyorum ben. Yani bence, bence ben geleceğim diye iki kişi gelirdi. Bence. Minimum iki kişi gel. Abi bak hiç bu kadar ünlü olmayan. Ha bir de şu olabilir belki. Full çekmişsindir. Mesela siz bu konuda ne yapardınız arkadaşlar? Full çekmişsindir. Ve dersin ki bu adam gelse de zaten bilet sayımız artmayacak, gelmese de artmayacak dersin. Bu noktada sen çağırır mısın? Ben olsam gene çağırırım. Neden? Çünkü bunun bir sonraki senesi var. Mesela. Bir de kapasite full çekiyor mudur harbiden ya? Çekiyordur herhalde, bilemiyorum. Bak abi. Nerede o? Nerede o orası? Bak. Tiyatro mesela. Tiyatro Peron da me, e, mekan, mekanın adı Tiyatro Peron yani. Orada Mevzu Tiyatro diye tiyatrocu bir arkadaşımın, e, şimdi bir sürü tiyatrocularla, film muhabbetine bir sürü tiyatrocularla tanıştık. Bu da onlardan bir tanesi, Mevzu Tiyatro. Daha da tanışacağız. Yolda var yani. Hatta orada başka bir stand-upçıyla tanıştım. E, bugün ona gidecektim normalde. Ama bu yayın olduğu için sonradan aklıma geldi. Bu yayın olduğu için gidemedim. E, onlar da şey stand-up falan diye bir grup. E, sağ olsun o da davet etti beni. Ona da gideceğim. Mevzu Tiyatro mesela. Bunların Katil Kim diye bir oyunları var. Gerçekten güzel bir oyun. E şimdi çok fazla bir şeyleri yok. E, koltukları yok. Hatta neredeyse full de çekmişler. Ona rağmen beni çağırdılar mesela. Sağ olsunlar. Ve artı birimle birlikte çağırdılar. Gittik seyrettik davetli olarak. Ondan sonra hiç şey muhabbeti de yapmadılar yani. Tiyatroda söyleşi yapmaz. Şey de yapmadılar ha bu arada. Bak bunların hiçbirisi şey yapmıyor. Eğer işte story atmazsanız yollamayız falan. Şart, kimse şart koşmuyor abi bak. Şart da koşmuyorlar. Ondan sonra Tiyatro Zoom Ekonomi Üniversitesi'ninmiş. He, Ekonomi Üniversitesi ayrı, pardon. Ekonomi Üniversitesi çağırdı mesela. Onların da çok iyiydi. Ayak Bacak Fabrikası diye bir oyunları vardı. O da çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Gerçekten profesyoneldi. Çok böyle nokta atışı laflar, ayak şey hareketler vesaireler zor. Tempolu bir oyundu o da. Bu mesela dün gittiğim, dün mü lan? Aynen dün gittiğim Katil Kim? O da çok güzeldi. Şey gibi böyle escape room Biraz testere, biraz escape room. Güzel bir konusu var yani. Çok da sıkmıyor. Bir saat falan. Bir saat civarı olduğu için. Ondan sonra olay bu. Ha bak, organizasyon diyordum ya. Meeples and Peoples diye mesela bizim e, şeyde İzmir'de bir e, bu şekilde board game türü şeyleri seven bir gene şeyimiz var. Ne derler? Dükkan mı diyelim oraya? Mekan. Bir mekanımız var mesela. Gene benim takipçilerimden bir tanesinin mekanı. O da mesela sağ olsun Halloween partisi yaptı. Ben tabii şeyi bilmiyorum. Olayın büyüklüğünü bilmiyorum. Ben bana gelir misin dedi. Gel gittim yani. Abi bayağı bir şey var yani. Yedirdiler, içirdiler. Böyle Şirince'de doğaya bakan bir yerde, bayağı güzel bir yerde. D J'ler bilmem neler. Ben mesela bana hiçbir şey demediler. Bana ne dediler ki story paylaş, ne dediler çekim yap, ama ben gittim full çekim yaptım. Çünkü bir arkadaşla gittim mesela. Bana dediler iki üç kişi bile getirebilirsin yanında. Ben iki kişi çağırdım. Birisi gelebildi. Birisi klasik bisiklet şeyinden dolayı. Bisiklet turundan dolayı trafik kapandı. Gerçekten arkadaşlar bu bir gerçek. Bisiklet turundan dolayı trafik kapandığı için gelemedi abi. Hiçbir şekilde gelemedi. Yani düşünsene ambulansın falan önünü kapatırlar mı acaba? O kadar da yapmazlar diye tahmin ediyorum. Düşünsene yapıyorlarmış. Bizim bisiklet turumuz var. Kapatamaz, şey yapamazsınız. Vallahi sıkıntı ya. Neyse. Orada da mesela aynısı, aynısı oldu. Adam bir ton cebinden para harcadı yani. İlk başta şey olarak da hatta e, sadece eşimle gelecektim. E, e, kalacak yer vesaire falan bile ayarladı orada. Ki ne kadar pahalı olduğunu ben düşünemiyorum orada mekanların. Sonra o iptal olunca dedik günübirlik akşam döneriz biz. Tamam, akşam zaten araç döndürecek. Tamam, çok güzel. Gene yani anlamıyorum. Ama işte şeyde bazısı diyor yol yolunu bile vermeyeceğiz diyor. Çağrıya yolunu bile vermeyeceğiz diyor. Ya da bazısı diyor ki panel söyleşi yapmazsan içeri sokmayacağız seni diyor. E peki kanka yani. Peki. Bu arada o Hacettepe onlar sürekli beni bana me- mesaj atıyorlar, mail atıyorlar biliyor musunuz? Senede böyle on beş kere falan, ciddiyim on beş kere falan en aşağı arka arkaya mail mail, belki daha fazla da olabilir ha. Bir tane atıyor mesela şu an söyleşimiz var diye. Bilmiyorum önce yaşananları bilmiyorlar mı? Ayrı insanlar mı? Bilemiyorum. Ben de cevap vermiyorum. Sonra bir daha teyit etmek için şey yaptık. Bir daha teyit etmek için şey yaptık. İşte birçok ünlü insan gelmiştir falan diye böyle. Birçok ünlü insan geldi işte panelimize. Siz de gelmek ister misiniz? Cevap da yazmıyorum. Bloklamıyorum da, cevap da yazmıyorum. Bakıyorum, merak ediyorum bakalım kaç kere atacak. Evet, bu vesileyle sağ olsun sponsorluk, yani sponsorluk bile değil aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şu arkadaşlar mesela Torque. Torque Nutrition mesela. Sağ olsunlar yolladılar. Karşılığında hiçbir şey istemediler yani. Ben böyle gösteriyor, gösterme gerek bile yok aslında. Ve hiç kimseden de para istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Ben zaten F P bir adam değilim. O aldığım parayı çıkartamazlar benden.
Ben F P bir adam değilim. Birçok kişi de zaten abi biz seni takip ediyoruz, seni seviyoruz, o yüzden yolluyoruz diyor. Sağ olsunlar. Mesela şu bitkisel et videoları çekmiştim. O sırada Newer, Newer Foods diye bir bitkisel et şirketi yollamıştı bana. Böyle. Aklıma gelmeyen var ise kusura bakmasınlar arkadaşlar. Böylelikle bu arkadaşları da anmış olduk. Bu arkadaşları da hatırlamış olduk. Tabii ki Fecbi buraya yazmamışım. Ayıp. Ha yazmışım. Fecbi zaten artık onunla kanki olduk. Eskişehir'e gittiğimde e, onlarda kaldım hatta. Sürekli tişört ihtiyacı vesaire olduğu zaman e, yollar. Ekstra bir şey lazım olduğu zaman da maliyetine yollar. Ama genelde de zaten direkt yollar yani. O görmüş olduğunuz kendi Ryu'lu vesaireli bütün tişörtler onların tarafından yapıldı. Onlara da teşekkürler. Dediğim gibi yani karşında hiçbir şey istemiyorlar bile. İşte öte yandan baktığın zaman adamlar koskoca organizasyon, yani hiç kasmaması bile lazım bunları. Yani küçük organizasyonları daha fazla kasar böyle şeyler, masraf yapmak. Ama söyleşi yapmayacaksan seni içeri sokmuyoruz diyor. Peki şunu diyor olabilirsiniz. Ulan o zaman para verip girsene. Ama benim verdiğim paraya değmez. Yani biraz pahalı geldi giriş. Verdiğim paraya da değmez. Çünkü ben o kadar kalmayacağım ki. Ben sabahtan akşama kadar kutu oyunu oynamayacağım yani. Bir böyle yarım saat bir saat gezecektim, çıkacaktım yani. Ve çok ilginç bir şekilde şey de yazmışlar. Ee, bizimle ilgili içerik üretmeyecek insanlara davetiye vermiyoruz diye. E, ama ben öğretecektim ki. Öyle bir şey demedim ki yani. Girdiğim zaman, girmeden önce. Bugün buradayız. Bugün İzmirkon'a gidiyoruz. İzmirkon'da buluşalım. Yapacaktım ki zaten yani. Yapmayacaktım değil ki. Öyle bir şey demedim ki ben. Yani beni davet eden herkese bunu yapıyorum zaten. Her yere yani çok böyle kafa kafa dengiyse gidiyorum yani. Kimseden para almıyorum çünkü yani bu ne derler benim idealim. Benim idealim. Para da almamaya devam edeceğim. Neden? Çünkü bu işi ben profesyonel olarak yapmıyorum. Yani bir yerlere gitme, konuk olma vesaire işini. Sadece destek olma. Bu tür nerd kültürüne mesela. Özellikle nerd kültürünü seviyorum. Nerd kültürüne destek olma amaçlı. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Vakit buldukça gidiyorum yani. Umarım böyle eskiden mesela İzmir'de vardı. E, full cosplay öncelikli e, şeyler vardı. Umarım onun gibi başka da olur. E, Hydra mesela olacaktı en son. Neler vardı önceden? Dur bakayım. Valla ilkini unuttum. Connexus'u hatırlıyorum. Bir tane daha vardı, unuttum. Drakon, Drakon. Drakon, Connexus eğlenceliydi. Bir de işte Hydra vardı. O kadar. Hydra ama olamadı galiba. Hydra'yı yapamadılar galiba. İşte şeyden, Covid'den dolayı. Bakalım, umarım gelecekte olur. Ben gene her zaman olduğu gibi her türlü desteğe hazırım. <laughs> Para biriktirip para biriktirip davetiye parası şey yaparım, bulurum abi. Neyse, gerçekten beni seven, beni destekleyen insanlara çok teşekkürler. Mesela şeye, oyuncu seçmelerine gelen arkadaşlarımız da Gene aynı şekilde. Bayağı yetenekli arkadaşlar da geliyor. Yarı yarıya audition, video audition atan, yarı yarıya çok garip şeyler atanlar var. Yani harbiden TikTok'tan <laughs> ya şimdi TikTok'tan ağız burun oynatıp ünlü olan insanlar var ya. Ciddi ciddi herkes ağız burun oynatarak ünlü olabileceğini sanıyor. Çok fazla öyle geliyor. Çok fazla garip grup şey geliyor böyle. Abi böyle yani şeyi yumruklayasın geliyor. Ama yarı yarıya da ciddi, bu işi ciddiye alan insanlar geliyor ve onların içinden gerçekten yetenekli oyuncular çıkıyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani böyle yetenekli oyuncuların içinden seçiyorsun falan. Tip tip seçiyorsun. Şu tip daha uygun, şu tip daha uygun falan diye. Ve kesinlikle böyle divalık, kaprislik hiçbir şey yok. Profesyonel olmalarına rağmen. Arada sırada beni tanımayan, bizim çağırdığımız insanlar geliyor. Onlar da bazen sıkıntı çıkıyor. <laughs> Diyorum ya yani abi en büyük sıkıntılardan bir tanesi de o işte. Yani birlikte şu film için birlikte çalışacağımız insanların bizi tanıyor ve takip ediyor olması lazım. Yoksa bu topa girmezler yani. Garip grup işler yaparlar. Gerçekten seçmeye gelen herkes için teşekkürler. Bu arada evet, bizim seçmelerimiz sürekli devam ediyor. Ama herkesi direkt birebir seçmeye çağırmıyoruz. Yani video audition atan, onunla ilgili mesela çok soru geldi. Video audition atan arkadaşların hepsini arşivliyoruz. Videolarını vesairelerini. Ama artık işin içinden çıkamadığımız için çok fazla çünkü var. O yüzden sadece ihtiyacımız olan rollere göre seçmeye çağırıyoruz. Yoksa gerçekten işin içinden çıkamazsın yani.